Bugün poğaça alamadım, ekmek aldım. Bilgin olsun bak. Poğaça alamadım, ekmek aldım.
Merhaba değerli izleyiciler.
Ben Yiğit Yücel.
Ben de Emircan Arslan. Bugün JZ TV olarak size Miro ve zihin haritaları arasındaki bağı anlatacağız. Hadi videomuza geçelim.
Zihin haritaları ve Miro görsel düşünme ve bilgi organizasyonu konularında sıkça kullanılan araçlardır. İkisi arasındaki bağ, görsel düşünmeyi destekleyen ve karmaşık bilgileri düzenlemeye yardımcı olan yöntemlerden kaynaklanmaktadır.
Zihin haritaları bir konu etrafında bilgi düzenlemenin görsel bir yöntemidir. Genellikle ana fikrin ortada yer aldığı ve ona bağlı alt başlıkların dallar şeklinde genişletildiği şemalardır. Bu yöntemin bazı özellikleri şunlardır. Görsellik. Görsellik bilgiyi görsel olarak sunar. Böylece öğrenme ve hafızayı güçlendirir. Hiyerarşi. Hiyerarşi ana tema ve alt başlıklar arasındaki ilişkileri belirgin hale getirir. Yaratıcılık. Yaratıcılık
2,000 years later.
fikirlerin serbestçe akmasına olanak tanır. Yeni bağlantılar ve düşünceler geliştirilmesine yardımcı olur. Miro online bir beyaz tahta platformudur. Takım çalışmasını kolaylaştırmak için çeşitli araçlar sunar. Miro'nun özellikleri arasında işbirliği, çok sayıda kullanıcı aynı anda projeler üzerinde çalışabilir. Görselleştirme araçları. Görselleştirme araçları zihin haritaları, akış şemaları, diyagramlar gibi birçok görsel öğe oluşturma imkanı sunar. Entegrasyonlar. Entegrasyonlar. Diğer araçlara entegrasyon sağlayarak çalışma akışını kolaylaştırır. İlişki, Miro zihin haritaları oluşturmak için mükemmel bir platform sunar. Miro'nun kullanıcı dostu arayüzü, zihin haritalarını kolayca oluşturup paylaşmayı mümkün kılar. Ekipleri birlikte çalışarak zihin haritaları üzerinde fikir alışverişi yapabilmesi, projelerin daha verimli bir şekilde yönetilmesine olanak tanır.
Kullanım alanları: Eğitim. Öğrenciler konuları daha iyi anlamak için zihin haritalarını Miro'da oluşturabilir. İkinci olarak proje yönetimi. Ekipler projelerin aşamalarını ve görevlerini görsel olarak düzenleyebilir. 3. Beyin fırtınası. Yeni fikirlerin toplanması ve yapılandırılması için etkili bir yöntemdir. Özetle zihin haritaları ve Miro bilgi organizasyonunu ve yaratıcı düşünmeyi geliştiren güçlü araçlardır. Miro, zihin haritalarını dijital ortamda uygulamak için ideal bir platform sunarak işbirliği ve yaratıcılığı teşvik eder.
Miro uygulamamıza gelecek olursak arayüzümüzün en üst kısmında hazır şablonlarımız mevcuttur. Burada gördüğünüz gibi flowchart yani akış diyagramı gibi birçok farklı hazır şablonumuz bulunmaktadır. Şablonlarımızın bir altına gelecek olursak burada farklı renklerde oluşturabileceğimiz not kağıtlarımız mevcuttur. Not kağıtlarımızı oluşturduktan sonra hemen altındaki text kısmından bu şekilde notlarımıza yazılar ekleyebiliriz. Onun bir altındaki seçeneğe gelecek olursak burada farklı çeşitli çerçeveler, örneğin yıldız, örneğin üçgen ve benzeri şeyleri buradaki üstteki ok çizgileri veya düz çizgilerle birleştirebileceğimiz seçeneğimiz mevcuttur.
Bu özellik ne işe yarar diye soracak olursanız, örneğin yıldız içerisinde bir metin yazarsak, buradaki text kısmından yıldız içinde bir metin yazarsak ve ondan sonraki işimizden buraya geçeceğiz diye belirtmek istersek böyle bir çizgi kullanabiliriz. Bunun bir altına gelirsek burada hazır kalemimiz, silgimiz ve kalemi büyüteceğimiz yer mevcuttur. Buradaki kısımda hazır çizgileri kullanmak yerine kendi elimizde çizgiler oluşturarak birbirlerine bağlamamıza yarıyor. Onun bir altına gelir isek hazır not kağıtlarımız, farklı çeşitteki not kağıtlarımız yerine burada telefona benzer bir ekran, onun yanında hemen tablet veya tarayıcı gibi birçok çeşitte not kağıtları oluşturabiliriz. Onun bir altına gelecek olursak hazır kullanabileceğimiz emojiler ve gifler mevcuttur. Son olarak en altta geldiğimizde yorum ekleme seçeneğimiz olacaktır. Bu yorum ekleme seçeneğimiz arkadaşlarımızla birlikte çalıştığımız platformlarda bizim oluşturduğumuz akış diyagramına onların işimize yarayacağı notları eklemek için kullanabiliriz. Onun altında ise geri alma veya ileri alma tuşlarımız mevcuttur. Arayüzümüz kısaca böyledir. Yani akış diyagramı üzerinde gündelik bir günümüzü ayarlayacak olursak bu şekilde ayarlayabiliriz. Örneğin uyan, uyandan kahvaltıya geç, kahvaltıdan gündelik işler, ondan sonra işlerini bitirdin mi? Eğer işlerini bitirdiysen evet seçeneğinden devam eder veya işlerini bitirmediyse hayır seçeneğinden devam eder. Hayır seçeneğinden devam ederse bitirmediğin işlerini devam et ve tekrar gündelik işler. Bu seçenekte bitirmiş olursak gündelik işlerden tekrar işlerini bitirdiğim seçeneğine geliriz ve buradan evet yolunda ilerle. Evet yoluna ilerledikten sonra günlük hobilerini uygula, akşam yemeğini ye, uyu. Buraya ek olarak ilk önce gösterdiğim videoda da buradaki hazır çerçeve ekle kısmından farklı şeyler de ekleyebiliriz. Örneğin buraya akşam halı saha maçına git. Buradaki yazımızın boyutunu hemen böyle seçerek buradaki seçenekten büyütebiliriz. Bunu da aynen şöyle uyu seçeneğini aşağıya alırsak, buradaki çizgiyi delete tuşumuzla silersek, bunu da araya alıp ilk videoda gösterdiğim gibi burada tekrar çerçeve ve çizgi kısmından böyle birleştirebiliriz. Gösterdiğim şekilde de aynen böyle akış diyagramımıza farklı şeyler veya farklı bir döngü kısımları ekleyebiliriz. Flowchart da aynen bu şekildedir. JZ TV'de bugün size Miro ve zihin haritaları arasındaki ilişkiyi anlattık. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.